Eğer motivasyonunuzun gelmesini beklerseniz hiçbir zaman gelmeyecek. Motivasyonum olmadığında nasıl çalışıyorum? Bana bugüne kadar en çok sorulan sorulardan birisi buydu. Çünkü videolarımda ya da storylerimde beni her zaman bir şeyler yapıyorken görüyorsunuz. Ama tahmin edebilirsiniz ki bunların birçoğunda benim de çalışma isteğim ya da bir şey yapma isteğim çok fazla olmuyor. Eğer motivasyonunuzun gelmesini beklerseniz hiçbir zaman gelmeyecek. Bunu bilmeniz lazım. O yüzden aslında beyninizi kandırmanız gerekiyor çalışabilmek için. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Dikkat dağıtıcı bütün öğeleri başka bir odaya koyuyorum. Mesela telefonumu başka bir yere götürüyorum. Sonrasında kendime sadece 5 ya da 10 dakika çalışacağımı söyleyerek bilgisayarımı ya da çalışacağım materyali açıyorum ve çalışmaya başlıyorum. Zaten bu şekilde kısa süreliğine bile olsa bir şeyi çalışmaya başlarsanız siz de fark edeceksiniz ki çalıştığınız şey sizi bırakmamaya başlayacak. Çünkü buradaki en önemli nokta bir yola başlamanın ya da çalışmaya başlamanın planını yapmak değil, direkt çalışmaya başlamak. O yüzden eğer sizin de hiçbir şey yapasınız yoksa sadece ve sadece 5 dakikalığına telefonu bir yere fırlatın ve çalışacağınız şeyi açıp çalışmaya başlayın. Eğer gerçekten uzun bir süre çalışmaya başlarsanız da videonun altına yorum olarak bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoya devam etmemem için her şey yaşanıyor şu anda ama yine de bunu başaracağım. Eninde sonunda bu videoyu çekeceğim.